Sen çektin mi?
Kanka şu siyah giyinen var ya Aysel Aslantepe. O da çok ünlü, bir de çok iyi sesi var kadının.
Şu siyahlı mı?
Evet. Gözlük, kafasında gözlük var. Onu da tanıtabilirsin istiyorsan.
Ha.
Şey Aysel Aslantepe'yi biliyor musun?
He he he.
Aa, orada.
Evet evet.
Gelmiş.
Sonradan şey ettim. He.
Abla bir tanesi Tabii ki. Soğuk.
Neyse. Getireyim mi sana su?
Benim suyum nerede?
Karadeniz var ya.
Yılınmış ama. He.
Şunlar da kızları.
He.
Ben bir kızını çektim, bir de kardeşini çektim de şu kızını şu fotoğrafta çektim. Kardeşi de varmış, Erdem söyledi.
İçeride su var, getireyim mi sana?
Bir tane getirsen. Annen falan gelmedi mi?
Nenem geldi.
Şu annen, annen köyde mi?
Annem köyde. Gündüz oldu. Dur şunu bir bırakayım hemen geliyorum şunu. Koyayım. Nene? Aysel Aslantepe de gelmiş ha. Aysel Aslantepe.
Kim o bakalım?
Hani dedem açıyor ya kadınla.
Ha, şu sanatçı.
He. Orada. Pardon abi. Geldim kan.
Erdem, bak bak bir boyumuzu ölçeyim mi? Aynı.
Aynen.
Eskiden ben senden kısaydım okulda, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen. O galiba buraya gitti.
Şu siyahlı'yı da çektin mi?
Çekti.
Röportaj aldım, şiir de okudum.
He. He, şiir mi okudu?
Ha, kan geldi kan. Ay şu beyazda.
O evet. O neyi? Kardeşi mi?
Yok oğlu.
Ha, ne kadar benziyor bak.
Hmm. Ha hadi başlat.
Tamam.
Çekiliyor. Önde durak gel.
Abi, siz Ali Kızıltuğ'un oğlu musunuz? Biz size bir röportaj çekebilir miyim?
Gelen var.
Kaan gel, Kaan gel. Burada kenarda durak biz.
Evet, bir de konuşma yapacağım arkadaşlar.
Karısı, eşi. Beyaz saçlı olan eşi.
Bir saniye rica edeceğim. Sevgili dostlar.
Şu.
Sayın Kaymakamım buyurun şöyle size.
Ben. Eyvah.
Beyaz karışının oğlu.
Sayın Valim, Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, değerli kaymakamlar, değerli belediye başkanım, sevgili Kızıltuğ dostları, sevgili annem. Çok güzel bir günde bir araya geldik. Büyük üstadımız, pirimiz, canımız, babamızın anılarının yaşatılması için değerli Sivas Valimizin önderliğinde ve kaymakamlığımız ve başkanlığımızın sayesinde değerli sponsorlarımızın katkılarıyla bu ana evini, Ali Kızıltuğ Müzesi'ni bugün sizlerle beraber dostlarıyla, gönül dostlarıyla, hemşerileriyle beraber açılışını yapmak için bir araya geldik. Babam güzel bir söz söylerdi. Kapıdan içeri gelen bütün canlarımıza canı gönülden selamlar sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim inşallah hepimizi böyle mutlu, huzurlu günlerde tekrar bir araya getirir. Ben Sayın Valim, kurdelemizi kesmek için sizlere arz ediyorum. Sayın Bakanım, annemle beraber. Buyurun efendim, açılışımızı yapalım. Bu arada e, değerli sponsorlarımızın plaketleri var. Recep Ergün. Pardon, çok özür dilerim.
Allah.
Nasıl ürünümüzün? Tamam.
Ay.
Tamam.
Güzelim, ben çekimi bakın kuru dernek adına yapıyorum lütfen.
He? Tamam.
Dernek adına yapıyorum. Siz biraz geri gidin. Biz de YouTube'a koyuyoruz. Aşkım, dernek yararına yapıyorum ben.
Sayın Bakanım,
Tamam.
Sayın Valim, Sayın Bakanım, çok değerli kaymakamlarım, belediye başkanım, Fatma ablam ve çok değerli az önce Mustafa abinin söylediği gibi Kızıltuğ dostları, hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
Ee, İnsanlar yaşıyorlar ve ölüyorlar. Ama insanlar yaşayıp ölüyorlar. Ama önemli olan bu yaşantı boyunca topluma ne bıraktığındır. Gerçekten de Ali abi, Ali Kızıltuğ bu topraklara birçok eser bıraktı. Ee, ruhu şad olsun. Onun eserleri yüzyıllar boyunca söylenmeye devam edecek. Burada bu ana evine de emek veren valimize, kaymakamımıza, belediye başkanımıza, sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizler de onun adını yaşatmak için üzerimize ne düşerse seve seve her zaman yapmaya devam edeceğiz. Tekrar Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun diyorum.